Merhaba arkadaşlar. Çizgi roman incelememizin yeni bir bölümündeyiz. Bu bölümde klasik Marvel'dan Spider-Man Marvel Team Up'ı şu eser. Şöyle birkaç çizim göster. Aslında bir sayfa göstersem yeterli olacaktır. Siyah beyaz bir çizgi roman. Marvel'ın klasik dönemlerinden Spider-Man'in farklı kahramanlarla beraber aslında team up'larını topladıkları bir cilt bu. Şöyle bırakayım. Şimdi öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Şimdi Spider-Man'i falan hepimiz tanıyoruz aslında. Çok bildik. Marvel'ın en önemli, en bilinen, en popüler karakteri. Ve ben kendi adıma Spider-Man klasik dönemini çok severim. Gerçekten Spider-Man'i sevmem. Fakat klasik dönemlerini severim çizgi romanların. Yani X-Men'in de klasik dönemini daha çok severim. İşte Hulk'ın da klasik dönemini severim vesaire severim genel olarak. Bu son dönem ürünlerine çok yetişemediğim için belki onları yeni yeni toplamaya, biriktirmeye, okumaya başlıyorum ama klasik Örümcek Adam, bu Bilkan'ın Örümcek Adamlarından çok okuduk. İşte çizgi filmlerini izledik küçükken vesaire. Dolayısıyla alışık olduğum bir çizim tarzı. Zaten siyah beyaz çizgi romana daha alışığım. Conan'lardan, işte Texas Tom Mix'lerden, Fumetti'lerden, Frankofonlardan vesaire genellikle siyah beyaz okurum. Dolayısıyla bu siyah beyaz bir ön yargıdır arkadaşlar. Yani onu kırın. Siyah beyaz olmasını bir çizgi romanın önemsemeyin. Bu bazı şeyleri daha iyi anlatmasını sağlıyor çizgi romanın. Yani bazı konularda daha kötü, bazı konularda daha iyi olmasını sağlıyor. Bir tercih meselesi. Öyle bakın. Siyah beyaz abi ben bunu okumam demeyin. İkinci noktada şimdi çizgi romanı inceleyecek olursak birazcık. Spider-Man'in farklı Marvel karakterleriyle beraber takım çalışması yaptığı zamanları, maceraları okuyoruz. Genelde maceralar o bölümde başlayıp biten maceralar. Yani one shot maceralar genellikle. Bazıları birkaç bölüm sürüyor. İşte birkaç farklı karakter katılıyor içine. Mesela bir tanesi vardı. Demir Adam, Avengers hatta, işte Inhumans falan böyle bir kalabalık bir ekip katıldı. Fantastic Four'la başladı falan böyle. Hani onlar katıldı, öbürleri katıldı sonrasında işte son onlar ayrıldı falan böyle daha uzun bir hikayesi de vardı içinde ama genel olarak böyle kısa kısa hikayelerden oluşan bir eser ve bence güzel yanı şu. Çok sürükleyici, çok büyük eser falan tabii ki değil. Fakat bence güzel olan noktası şu çizgi romanın. Spider-Man'in ve güçlerinin aslında bu güç dengelerinin yani geekler için bir önemi vardır. Böyle şey takip eden insanlar için bir önemi vardır. Düzenli takip eden kahramanları, evreni çok seven insanlar için güç dengeleri önemlidir. Çünkü bir karakter geldi çok güçlü ama kim ne kadar güçlü? Hangi karakteri dövebilir falan biraz biz önemseriz böyle şeyleri.
Ve yani bunu biraz ortaya koyuyor. Spider-Man'in kimle beraberken ne kadar güçlü olduğunu, işte yani atıyorum yaratıkla değil de kimleydi? Kurt Adam'la. Kurt Adam'la beraber bir hikayesi var mesela. Orada Kurt Adam'dan daha güçlü olduğunu hissediyoruz biz Spider-Man'in. Gerçekten de aslında evren dengesine göre Spider-Man hani fiziksel güç anlamında daha güçlüdür Kurt Adam'dan ama genelde biz Spider-Man'in o hızını, çevikliğini, ağ yeteneklerini bildiğimiz için gücünü unutabiliriz. Ben kendi adıma unuturum böyle genelde. Ulan ne var Spider-Man'i önüne gelen dövüyor falan derim. Keza hakikaten de maceralarında biraz akışkan bir karakter. Yani önüne gelen bir ezip geçiyor falan gibi. Dolayısıyla Spider-Man sevenler sövmesin arkamdan. Ya dolayısıyla ben güzel bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum ve bu Spider-Man'in gücüne gereken değerin verildiğini düşünüyorum. Farklı karakterlerle bir araya gelince o güç dengelerinin daha iyi kurulduğunu düşünüyorum. Bu yüzden başarılı buluyorum Marvel'ın klasik dönemindeki bu Spider-Man team-up'ını. Bunun yanında söylemek istediğim başka bir şey. Çizimleri bildiğiniz gibi Romita Jr. galiba çizeriydi. Bakayım ama çizerine. Çizerini kolayca bulabilirsem bakacağım. Kolayca bulamazsam bakmayacağım. Ross Andrew'ymuş. Kim bilmiyorum. Roy Thomas yazarı. Fakat her maceranın aynı olmayabilir gerçi. Herhangi bir tanesine baktım ama. Ya fakat bu güç dengelerini güzel kuruyor. Bir ikincisi de bence Marvel içindeki sosyal dengeleri güzel kuran bir çizgi roman. Yani bir araya geliş çizgi romanları zordur. Çünkü iki karakterin birbirine olan hitabı, birbiriyle olan fiziksel güç dengeleri nasıl kurulacağı zor şeylerdir. Bence bunu da güzel yapıyor. Yani işte Alev Adam, Fantastic Four'daki bu yanan ateş, işte neyse adını Ateş Adam mı ne adı bilmiyorum da, yani Human Torch. Herhalde Ateş Adam Türkçesi. Human Torch'la olan iletişimini falan mesela çok keyifli. İşte kibritçik falan diyor, meşalecik falan diyor ona. O ona ağ kafa diyor falan. Bu hoş bir samimiyetleri var. Bu samimiyetin arka planda belki de arada akşamları takılıyorlar, bara falan gidiyorlar. Yani hani onu hissettiren bir yanı var. Yine aradaki güç dengeleri falan bu anlamıyla çok güzel kurulmuş bence. Ya ben bu anlamıyla başarılı, güzel, keyifli bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Kalın, bir miktar kalın, şöyle bakabilirsiniz. Ama hani okunuyor. Ben daha çok sıkılacağımı düşünmüştüm. Hatta bunu okuduğum dönemde Wolverine klasik döneminden işte bir eser okuyordum. Yani Wolverine klasik dönemin cilt birini okuyordum. Şu kitabı okuyordum. Görünüyor mu bilmiyorum ama görünüyor mu?
Çok yarısı.
Yani yarısı gözüküyormuş, yeter. İşte şunu okuyordum. Bu mavi pembe iki tane cilt vardır ya. Türkçe Wolverine'in ilk iki cildi. Yani dünyada da ilk iki cildi aslında. Hani onları okuyordum. Mesela onlardan daha çok beğendim. Onlardan çok daha az sıkıldım Spider-Man okurken ki Wolverine'i daha çok severim. Bu yüzden ben başarılı bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Alın okuyun. Etiket fiyatını bulamadım şu an ama etiket fiyatı da zaten yok. Dediğim gibi etiket fiyatıyla satılmıyor hiçbir şey.
Hani alın okuyun alabiliyorsanız eğer. Puanlamaya geldik. Şimdi tabii puan verirken ortalama bir çizgi romana 5 puan vereceğimi söylemiştim. Yani 10 puan alması imkansız. Bir çizgi romanı 8 üstü alıyorsa yani IMDb'den 8 üstü 9 üstü almış filmler gibi düşünebilirsiniz yani zor. 5 alıyorsa da ortalama çizgi romandır bence. Mesela bence bu çizgi roman 5.2'lik bir çizgi roman. 5.2 veriyorum çizgi romana. Güzel, keyifli bir çizgi roman okuyun. Bu kadar. Hepinizle görüşmek üzere.